İnsan olarak maalesef kusurumuzu kabullenemiyoruz. Kusurumuz söylendiğinde o kusuru kabul etmeyip hemen bir reaksiyon gösterip onu örtbas etme veyahut da kendimizi temize çıkartmak gibi bir gayemiz var. Niye bu kadar çok bu hataya düşüyoruz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerle bu zamanın dehşetinden bahsetmiş. Yine tehditleri içeren hadisler de var. Bu kadar ciddi taşidat, bu kadar ciddi tehdit ve en doğru kanallardan bu kadar büyük tehdidat-ı ilahiye karşı biz veyahut da insanlar nasıl bu kadar rahat günahlara girebiliyor? Nasıl bu kadar pervasızca günah içine girebiliyoruz veyahut da giriliyor? Onun da bir cevabını bulacağız. Son olarak da hepimizin hayat içerisinde karşılaşmış olduğu, Üstadın da nurlarda nazara verdiği bir durum. Çok iyi olduğumuz, can ciğer kuzu sarması olduğumuz insanlarla bazen hiç olmadık zamanda bir ayrılık, düşmanvari bir vaziyet görebiliyoruz. Ya arkadaş bu nasıl oluyor? Yani bu kadar samimiyken, bu kadar iyiyken bu öyle nasıl bir savrulma oluyor? Sorusunun da bir nevi bu derste cevabını bulacağız. İki nefsi emmarenin tehlikesiyle baş başayız. Şimdi herkes kendi gardını ona göre alsın. Ne kadar ciddi hastaysanız ilacı kullanmanızın ciddiyeti o nispette artar. Ve bazı hastalıklar ciddi ilaç takibiyle tedavi olunur. Bu zaman nefsi, maddi ve manevi nefsi emmarenin adeta hepimize çift başlı düşman gibi saldırdığı bir zaman dilimindeyiz.